Herkese merhaba, ben Gamze. Bugün kutumuzda acaba ne çıkacak? Merak ediyor musunuz? Ben çok merak ediyorum. Hadi açalım. Burada bir adet çarşıdan aldım bir tane, eve geldim bin tane narı var. Peki biz bunlarla ne yapacağız? Hadi bakalım. Bugün ihtiyacımız olan bir adet nar, bir tane beyaz kağıt, kalın uçlu kalemimiz. Hazırsanız çizmeye başlayalım. Önce narımı görüyorsunuz, biraz eğri büğrü bir şey bu. Bunun için öncelikle narıma yuvarlak şeklinde bir çizim yapacağım. Biraz şöyle, biraz da şöyle. Yamuk yumuk olması gerekiyor birazcık. Çünkü o değişik şekilleri olan bir yuvarlak. O yüzden dümdüz çizmenize gerek yok. Tabii bir de kafasında tır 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 bir şey var. Bu tırtıklı yerini ben taç yapacağım. Onu kral ya da kraliçe bir nara çeviriyorum. Ve şöyle ve şöyle gördüğünüz gibi tacını da taktım. Bugün biraz yüz ifadesi çalışalım. Göz kırpan bir karakter olsun. Ve yerde oturan bir nar olsun. Biraz tembelmiş. Önce kocaman bir göz çiziyorum. Yuvarlağımı attım. Sonra buraya bir yuvarlak daha attım. Bu tek gözü ama bir gözünü kırpacağımı söylemiştim. Bunun çok basit bir yöntemi var. Yön gösteren okları biliyorsunuz. Aynen onun gibi çubuk ve şöyle. Gördüğünüz gibi biraz sanki gözünü kırpıyor gibi oldu. Ve kaşları fik fik. Ve çok komikli ağzı.
Şöyle. Ve minnoş burnu. Kaldı elleri ve bacakları. Bu oturduğu için bacaklarını sağa ve sola açmış olsun şöyle. Bunun için iki çubuktan yardım alabilirim. Ve şöyle bir ayakkabı. Ve yine şöyle bir başka ayakkabı. Kaldı elleri. Bu çocuğun kolları da şöyle havada olsun. Seviniyormuş bir şeye ve yine her zamanki gibi ellerini kalplerden yapacağım. Bu kalplerin bir kulağı küçük olabilir böyle. Birini tam kalp, birini küçük. İsterseniz eline başka bir şeyler de tutturabilirsiniz. Karakterimiz bu kadar. Kalemlerimizi kapatıp boyamaya geçebiliriz. Hadi. Evet, boyama yaparken en zevkli, en güzel, en harika kısmı. Narımın renklerini gördüğünüz gibi biraz siyah var, kırmızı var, sarı var. İçini açmıyorum bile, açarsam hepsini yiyebilirim. Bu yüzden bence şimdilik dışıyla idare etmeliyiz. Biraz kırmızıya, biraz turuncumsu kırmızıya, biraz sarımtırak bir turuncuya ihtiyacım var. Önce koyu olan yerlerini, sonra kırmızıdan sonra biraz da turuncu eklemeye karar verdim. Gördüğünüz gibi bastırdıkça renk daha canlı görünüyor. Bu yüzden biraz bu tarafa da bu renkten karıştırırsam daha tatlı bir ton elde etmiş olacağım. Narımda. Taram. Tacımı sarı yapacağım. Parlak ve göz alıcı olsun. Tıpkı güneş gibi. Bu da bitti. Ama buna birazcık koyu da eklemeliyim. Sanki daha güzel olacak. Bakın. Gördünüz mü? Size renkleri karıştırmanın güzel olacağını söylemiştim. Peki elleri ve ayakları için ne renk düşünüyoruz? Bence elleri kırmızı olmalı. Aynı içindeki taneler gibi. Lezzetli ve güzel.
Ve tara! Hepinizi alkışlıyorum. Bugünkü boyamamızın da sonuna geldik. Hepinizi tebrik ediyorum. Gördüğünüz gibi çık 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 çık. Sadece bunun bacakları ve kolları yok. Ama bunun yüzüne de buradan çizersem aynısını elde edeceğimi biliyorsunuz. Ama yine yumurtaya dönmemesi için bu sefer asla ellemiyorum. Bugün yine harikaydınız. Eğer çalışmamızı beğendiyseniz YouTube kanalımı takip etmeyi, çık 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 beğenmeyi ve benimle birlikte çizdiklerinizi bana göndermeyi asla unutmayın. Bir şey daha. Narı yerken hepsini ayıkladıktan sonra bir kaba koyup kaşıkla yemek çok zevkli oluyor. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.